Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yılları arasında uygulanacak yeni tarımsal destekleme ve bitkisel üretim teşvikleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Göktepe, Alanya'da yetiştirilen katma değeri yüksek örtü altı ürünlerinde bu planlama kapsamına alınması gerektiğini vurguladı. Başkan Göktepe, tarımın sürdürülebilirliği ve Alanya'da yerel üreticilerin korunması adına desteklerin artırılması gerektiğine dikkat çekti.
Şöyle bir gerçek var. Bizim yatırım maliyetinin altı yüz bin lira olduğu bir üretim modelinde örtü altı sebzede ve işletme maliyetinin de yetmiş seksen bin lirayı bulduğu bir üretim deseni, üretim modeli oluştururken bu destekler tabii ki çok çok az. Biz bunların ürün bazlı destek verilerek çiftçinin desteklenmesini istiyoruz. Ürün bazlı destekten kastımız şu. Bugün bir üretici örtü altı serada domates yetiştirdiğinde bir dönümdeki maliyet hesaplanmalı öncelikle ve bizi bugün e, yeni üretime başlandığında bakıyoruz şu anda e, standart bir fide, domates fidesi on T L ile on üç T L arasında değişiyor.
Göktepe, ayrıca Alanya'daki örtü altı üreticilerinin bir araya gelerek bir birlik kurması gerektiğine dikkat çekti. Göktepe, genç nüfusun tarımdan uzaklaşmasının gelecekte büyük sorunlar yaratabileceğini söyledi.
Bizler üretim yapıyoruz ama üretim yaptığımız dönemlerde evet şu anda üretim yapan yaş ortalaması elli elli beş dolaylarında. on sene sonra korkumuz o yönde ki tarlada çalışacak, üretim yapacak çok fazla bir birey bulamayacağız. Bu da bizim bu verimli toprakların üretim yapılmadığı, kapandığı bir dönem olacak. Burada bizler kendi planlamamızı kendimiz yapmamız lazım. Daha bilinçli yapmamız lazım ve örtü altı üretici birliği kurmamız lazım. Neden örtü altı üretici birliği kurmamız lazım? Teknik anlamda bilgi paylaşım yapmak için, girdi maliyetlerimizi daha minimize etmek için, binbir emeklerle üretmiş olduğumuz ürüne haklı bir şekilde daha fazla sahip çıkmak için, el birliğiyle bir kamuoyu oluşturmak için, ürünümüzün değerini koruyabilmek için bizler örtü altı üretici birliğini kurmamız lazım.
Göktepe, konuşmasında Tarsim sigortasının önemine de vurgu yaparak, üreticilere sigorta yaptırmaları çağrısında bulundu.
Yeni kış ayına da giriyoruz artık, bugün ilk yağmur hissedilir derecede yağdı. Afetsiz bir sezon olur inşallah. Bu hususta da yüzde ellisi devlet destekli olan, sübvanse edilmiş olan, yüzde on beşi de bizim odamız tarafından yapmış olduğumuz protokol gereği sübvanse edilen Tarsim sigortalarınızı da yaptırmanızı rica ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.